Basarlar la yarın.
Berat bak burada var lan. Burada da oynuyor.
Bekle yürü sağlı. Bekle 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 bekle. Koş. Sağ tepeye doğru. Sollu sağına vur. Beni çek.
Gel şu solda oynayak biraz da.
En soldan gelin ya. Tepeden geliyor o.
Tepeden vurup vurup duruyorlar tepeden.
Aynen tepeden geliyorlar. Sollu gel.
O zaman bu taarruzlar yine zor düşer millete.
9K kasmışız. Ben şeyle kasıyorum. Titanla.
Hı.
Biz de ya.
Vara geçsenize burada titanı gerek.
Bekle bekle bekle. Koş sağ ilerle 60. Vur. 70 koş. Ya of.
Öyle kasıyor ki.
Kaç kişiye vurdu?
Aldım seni.
Ben vuramam, benim kastı bilgisayar.
Sanki vatlara değmiş.
Çok kalabalığa sokma oğlum, bilgisayar dayanmıyor.
Arka.
Anasının amına vurdum 3 parti. Bekle.
Kalabalık görünce benim
O
Sollu gel.
bilgisayar can çekişiyor.
zaman bu taarruzlar yine zor düşer millete.
Bekle gitme. 9 gitme gitme çık geri.
Gitme gitme gitme.
Ben şeyle kasıyorum Titanla.
Dön 60.
Vur.
Biz de ya.
Vara geçsenize burada titanı gerek.
Çık geri. Bekle bekle bekle. Aldım koş sağ ilerle 60. Vur. Çık geri. Bak ölmeyin artık. 70 koş. Ya of.
Öyle kasıyor ki.
Kaç kişiye vurdu?
Aldım seni.
Ben vuramam, benim kastı
Sanki
Bekle gitme.
bilgisayar.
vatlara değmiş.
Çok kalabalığa sokma oğlum, bilgisayar
Arka.
Şurada bekle yanında.
dayanmıyor.
Yanında bekle bekle. Koş 60. Anasının amına vurdum 3 parti. 70 koş. Vur. 60'a var ya çok adama diyor ölmüyor amına koyayım. Ben anlamıyorum ya.
Uzatan vardır.
Çek. Bekle gitme. İç içe dur bak. Bir iç içe dur.
Berat burada hiç kasamıyor. Sağa gel.
Bekle. Sol ön çık geri çık. Dön 60 ilerle. Vur. Sağına doğru 70 koş. Vur. Bura öbürkünden daha yarak amına koyayım. Yürü. Koş sağa koş.
Burada çok şey yapamıyor.
Sağ daha iyi ya.
Tam köşeyi tutuyor ipneler ya.
Ya burada karuslar daha şey.
Avantajlı.
Şuna baksana amına bir görünmezlik olacak buranın bacısını sikersin.
Daha yeni bakkallar içeri vurdu 10K kaldı diyor.
Bekle şu anda.
Bu öyle durumlarda CZ kapanmadan birer tane görünmezlik topu alsak buraya gelir mi acaba?
Çık geri. Dön ortaya 60 vur.
Gelmez mi?
Ör.
Gelmez.
Çık geri. Dön sağına 70 vur.
Adam da 60 var.
Düşmedi.
Aldım Fero.
Kalk önüne.
Orada bayağı düştü herhalde lan 20-30 kişi.
3 aldım. Geri çık, geri çık, geri
Evet.
Çık geri çık.
çık, geri çık. 8 aldım.
Bekle gitme gitme. İç içe dur bak. İç içe dur.
Ben.
Ben bekle aldım seni.
<laughs> Ben
Bekle. En sağ koş 70 vur. Arkasına 60 koş. Vur. Çık geri. Çık aldım ben iki. Benim kafamdan çık bak. Bekle şurada. İç içe dur. Adım atma. Bekle. Çık geri. Noah geldikçe çıkın bak. Birlediğim yerlere çık. Tozunu bas. Bekle. Koş 60. Vur.
70 koş sollu. Vur. Vurma, çek beni, çek beni, çek.
Alacağım ben aldım.
Çek. Hadi lan.
Tamam vurdu ya.
O sağdaki adamlar düşmedi amına koyayım. <laughs> Onlar kesti.
En sağ dibe sıkışsak la bir yere, o köşeye.
Sadrazam diye birisi vuruyor. Bizim Muhammed mi lan bu?
Bundan etmiyorum.
Bilmiyorum.
En sağ dipte oynuyor. Ferhat sağ dipte.
Yürü sağlı koş.
İpin var 60.
Bekle, çık geri, çık geri, çık çık. Çık çık. Bekle şu anda, gitme. İç dur. Koş ortaya en sollu. Vur. Çık geri. Dön 70 ilerle sol sağlı. Vur. Çık geri, uzatın lan. Bekle, adım atma, bekle. İç içe dur bak, adım atma.
Bak respawn gitti içeri.
Tozunu bas. Çifle. Koş şimdi sağ ilerle 60. Vur. Çık geri. Dön ikinci 60 en sağ dibe. Teleporta vur. Sola doğru ilerle. Sola doğru ilerle ilerle. Sağına 70 vur. Aman kodumunun ağacı, bunu götüne sokacaksın Göktürk'ün ağacını. Bekle.
Yarrağa bak hele ki.
Bekle ilerle. Koş bekle. Koş şimdi sağ dibe. Vur.
Gördün mü? Adam soktu ağacı götüne.
<laughs> C'de de gelir ona amına bir sokayım ben C'de. Ve amına
Belediye Ekrem İmamoğlu'nu araya da gelsin şunlar çeksin amına gibiler.
bekle. Yürü ortaya sollu 60. Sağlı vur.
Ananı sikim hadi. Aa düştü.
Göktürk hiç
Vursana oğlum.
Aldım, biri aldım.
vurmasaydın Göktürk.
Nasıl vurmasaydın?
İki aldım.
Yarram Nova düştü benim.
Dördü al.
Bir saat sonra attın işte onu diyor.
Bekle.
Aslında.
Bekle bekle. İç içe dur bak. Geriye atma kendini bekle. Bekle. Çık geri. Sağına dön 70. Vur. Çık geri hemen ondan sonra. Önüne atma bekle.
Ağacı atmayın lan.
Çık geri dön ortaya 60 ilerle. Vur.
Oo.
Dön yan 60 sollu. Sağlı vur.
Yan atmış ne lan?
45.
45 ne varsa ya. Çık. Aldım 6'yı. Aldım 3'ü. Bekle. Adım atma bekle. Tozunu bas. 2 adım daha at bekle. Sağ önüne 60 vur. Çık geri. Dön şimdi en sağına 70 vur. Teleporta bak teleporta. Teleportu gördünüz mü orada? Meşler atlayıp atlayıp vuruyor.
Varsa gitti ya.
45 oynayan teleporta. 45 oynayan atlıyorlar onu.
Ağaç.
Bekle. Rampa atladı. Rampaya doğru koş, tepeye atmış. Beni çek.
Sağ atladı yani.
Çek çek.
Hasan bende.
Aldım 2'yi. Bekle, çık geri. Çık. Çık. Sol ortaya atmış. Vur. Aldım ben 2'yi.
Ananı.
TP yapasam.
5 aldım.
Aldım 3'ü. Beni çek.
Alamadım.
Ay teleportunuz.
Bana Furkan orada galiba. Çektim.
Evet.
Bekle, aldım ben 2'yi. Furkan 13 canım kaldı amına koyayım. Çek.
Ben de öldüm ki direkt.
Aldım seni bir daha.
Aldım 3'ü.
4 aldım.
Çık geri. Teleporta etmiş. Beni çek.
Vay anasının nikahı ya. Oğlum şu köşeye sıkışalım da İspan'ı vurup vurup durak ya.
Öyle yapalım. En sağ dibe gelin.
Aynen.
En sağ dibe gelin.
Alaaddin burada da mı respawn yok, geç kalkıyor?
Press aldım.
Alaaddin eli çorak olmuş hani Feyyaz gibi.
Şurada dur bak. Burada oynama. Bekle. 70 aç önüne. Vur. Bekle. Bekle bekle. 60 bekle. Bekle 60. Vur. Yan. Vur. Bekle. Buraya sil.
O yok, çık geri bir tur.
Yana 45 hazır. Vur.
Bak yaptık hepsini.
Bekle. 70'ini aç hazır. Bekle. Vur. Bekle. 60 ilerle. Vur. Yan da vur. Dediğim şekilde at. Lan. Bekle. İç içe dur bak. İç içe dur. Dağılma. Beni çek.
Adamlar
Anayı siker.
Çek çek. Bir şey olmaz.
adam
Çek.
Şeyin arkasından vuruyorlar kanki o.
dağıttı bizi dağıttı.
Bir şey olmaz. Çek.
Ben o
Teleporta doğru. Bekle 70. Bekle. Vur. Bekle.
Çek beni.
aldım.
Aldım seni. Teleporta doğru. Bekle 60. Vur.
8.
Yanda vuraydım. Beni çek.
8 aldım, 1 aldım.
Aldım 3'ü 4'ü.
5 aldım.
Aldım 4'ü. 45 vur. Bekle. 70 hazır. 70 vur.
Ben de.
Bekle. 60 vur. Yanda vur. Vur vur vur. Oturdan kobra. 45 vur. Döndükçe 45 vur abi. 60'ın dönüsü yardım. Bekle. Beni çek.
El arkada öldüm oha. İyi.
15K kasmışım da. Normal değil mi?
Normal şurada Rons Mons alsak şunlardan temiz.
Ya Titan'dan dolayı normal zaten. Fark ediyor. O ibneler bir şeyler daha basıyorlar ama. Gel sağ.
NPSC her şeyi bas.
Teleportu doğru koş 70. Vur. Soluna dön 60. Vur.
Üf.
İnşallah acı
Siz var ya oranın hepsini vuramadığın zamana koyayım ya.
Ağaca mı taktınız
Vurduk.
Valla ben vurdum, ortalattım valla.
bunu?
Magelere.
İki parti.
Sanki tam ağacın ilerisine vurdum.
Birisi sağ ağaçtan geliyordu. Birisi de sol ortadan.
Sol ortayı iki ortaladık işte.
Bekle.
Sen de öyle ortalasın.
Ne diyorsun Göktürk?
Götüm beş.
Alamış.
İlerle önüne.
Ağacı sevmiş.
İlerle önüne doğru. İlerle. En sağlı koş. Çiftliğin o anı 60 sağına vur. İlerle. İlerle ilerle. İkinci 60 ilerisine. Vur. Vurma. Vur. Çık geri. Sağ tepeye dön 71'ledim. Vur.
Yandı aman da sokayım.
Irk var ırk.
Aldım seni. Bir aldım.
Gel abi biz sağ tarafımıza geçelim yine ya.
Buradan daha fazla kaldırıyor o zaman.
Ha?
Buradan daha fazla kalkıyor bence.
Yap.
Peki.
Hasan aldım seni.
Almadın.
Çek ben öldüm ki.
Aldım seni.
Aldım 2.
6'yı aldım.
Aldım 4'ü. Teleporta 70. Vur. Yan. Vur. Sollu ortaya koş. Koş ortaya atmış ilerle. Sağ tepeye vur.
Düştü.
Vurun da.
Bekle. Homlar kalkıp yürürseniz bir şey olmaz bak. Atlıyor durmadan buradan bak. Çık geri. Çık. Dön 70 ilerle. Vur. Çık geri. Dön 60. Vur. Yanda vur ırka diyecek. Ya tallah belanızı versin sizin ya.
İki partiye adama vurduk ha.
Vuramayan var mı?
Vallahi var.
Ne iki partisi amına koyayım. 3-4 parti geldi ya.
Aynen. Bayağı kalabalık.
Vallahi
Ve Japonlardan tut hepsi oğlum. Ne mal adamsınız ya.
15 kişi var.
sayfa bembeyaz Allah.
Allah. Herkes atmıştır amına koyayım kesin.
Sesimi atayım mı?
Vallahi benim yayınım açık.
Atmayanın götüne bak.
Ya 2K vuruyor zaten. 5 kişi vursa tek yer amına koyayım.
Vallahi yayına çık bak.
Bekle. Çık geri. Çık beni çek.
İnşallah.
Sigara.
Aldım Fero seni.
Aldım 2.
Alttan aldım.
Aldım 3'ü. Aldım 4'ü.
Prince burada.
İlerle sollum. Göktürk bir oyuna bak. Bekle şunu.
Siki vereceğim şimdi ona ha.
Sol önüne 70 koş vur. Çık geri. Çık geri çık.
4'ü alacağım ben.
Sağ ağaca doğru koş atmış.
8.
Çık geri aldım.
Aldım ben 8'i. Devam et.
Teleportu da atmış vur. Bekle. Bekle bekle bekle. Restoresi bekle. Bekle gitme. Solunu bas. Ortaya koş şimdi attı sollu. Vur. Ha işte.
Ha.
Marjinlerin hepsi kafa attı.
Aynen öyle.
Oğlum siz erken mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz daha hepsi
Ya.
Microphone muted.
Abi 1800 yiyor bir de.
kafa atıyor?
Bekle gitme.
Aynen.
Koş sollu sağa doğru 70 vur. Çık geri. Beni çek.
Düştü öldüm.
Aldım seni, 2'yi de aldım.
Aldım 3'ü bekle. Bekle. Aldım 4'ü. Sollu koş. İlerle 60. Bekle. Koş. Vur. 70 koş. Çık geri çık. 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 Dön 70. Al vur. Bunda da mı geç attık Hasan?
Ben bir tık geride kaldım bunda.
Geç attınız demiyorum. Erken atıyorsunuz bazı pozisyonlarda.
Bekle. Bekle gitme. Çık geri. Öleceksiniz. Çık. Restoresi bekle çık. Çık çık çık. Dön ortaya. Vur.
Çık geri. Aldım 7'yi.
Bir aldım ben.
Dön sağına 70. İlerle. Vur. Ondan sonra çık geri tekrar bekle. İç içe dur bak. İç içe dur gitme. Tozunu bas çık. Çık geri ölme. Aldım ben 3'ü. İç içe dur bak. Adım adım.
5 al, 5 al.
En sağına bekle. Bekle. Sağına koş 60. Vur. Çık geri. Dön soluna 70. Vur. Çık.
Heh, kase gitti be.
Çık çık. Bekle yanında gitme. İç içe dur yeterli ya burada. Doldur atla. Bekle. Çiftle Nova'nı ilerle solla 60. Vur. Çık geri. Çık. Dön ikinci 60 ilerle. Vur. 70 çık.
Be.
Dön 70 ilerle sollu. Bekle. Bekle. Dön 70. Vur. Çek beni. Çek.
Can yıktı tam.
İki kere adamlara vuruyor düşmüyor. Çek. Aldım 2. Çık geri çık. Aldım 3'ü çık. Aldım 4'ü. Arkana doğru dön 60. Vur.
70 attım.
Teke gittim.
70
Bir aldım, 8
Ha
nasıl tamam.
aldım.
70 atsaydınız ya.
Bekle az. Bekle yanında. Yanında bekle gitme. İç içe dur bak. Adım atmayın bekle. Restoresi beni çek.
Aldım seni.
Restorandan yedik.
8 aldım, 6'yı aldım.
Bekle gitme. Bekle. Sağ respana doğru ilerle 60. Vur. Dön 70. Vur. Yanında. Çık solun geliyor çık. Çık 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 çık. Ölme çık. Visagi'yi alacağım ben çık. Aldım bekle. Koş sol ilerle. Teleporta atmış. Vur. Ondan sonra çık geri. Dön soluna 70 ilerle. Beni çek.
Aldım seni.
Aldım ben 2'yi.
Oradan işliyorum.
8 aldım, 6'yı aldım.
Aldım 3'ü. Aldım 4'ü. Teleporta dön 70 ilerle. Vur. Ondan sonra çık geri. Çık ortaya dön 60. Vur. Çık geri çık. Safira çık. Bekle yanında. Restoresi bekle. Adım atarak geriye doğru çıkın bak çık. Noan dönsün bekle. Benim yanımdan ayrılman yeterli. Teleportu dön 45. Vur. Sollu koş şimdi ilerle. Koş sol ilerle 60 vur. Çık geri. Dön 70 vur. Çık geri. Bekle gitme. Dozunu bas bekle.
Sağ teleporta koş atmış.
4 aldım. Bekle bekle bekle.
Vur.
Parti yok lan. Ölenler oldu orada.
Çeksin. Çek.
Aldım seni.
Aldım 3'ü. Aldım 4'ü. Çık geri. Teleporta dön 60 ilerle. Vur. Ondan sonra çık geri, çık geri, çık çık çık. Alacağım ben, çık. Restoresiz bekle. Bekle, gitme bak, gitme bekle. Teleporta 70 koş. Vur. Yanına vur. Çık geri, çık geri. Arkasına doğru. İlerle teleport 60. Vur. Vurma tekrar vur. Vurma hazır vur. Ya vursana güzel kardeşim. Niye vurmuyorsun?
Hepsine vurdum.
45 vur. Rahatsız et, bekle. Sol çık geri geliyor bak. Çık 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 çık. Rampaya dön 70 vur. Teleport 60 vur. Çık bekle. Yanımda dur bak. Yanımda dur. Teleporta 45 vur. Teleportu rahatsız et. Bekle, rahatsız et. Çık geri. Dön şimdi 70 teleporta vur. 60 ilerle sağ ilerisine vur. Anasının amına vurdum ya. Veaponlar, cartlar, curtlar hepsini vuruyorum ben şu an.
8'i aldım.
Bekle gitme. İçe dur bekle. Çok geri atmayın kendinizi. Yürü 45 teleporta vur. 2 tane 45 at teleporta vur. 70 teleporta koş. Vur. 60 sol ilerisine vur. Beni çek.
Aldım seni.
Geri alacağım.
Ne kadar bayıcı bir pet burası ya.
Mele bırakmıyor ki.
Teleporta doğru 45 hazır vur. 2 tane 45 at teleporta. Sol ortaya dön 60 vur. Vurma ilerle. Vur. İlerle 70 koş. Vur. Çık geri çık. Çok karambol var ya. 20 kalmış çok karambol var.
Yoruldum vallahi.
Bekle. Sağına doğru 45 vur. Atlayacaklar. 45 vur sağına. Teleporta doğru sollu koş 60. Vur. Vurma çık geri çık geri çık. Dön 60. Çık geri. Sağına vur. Haydi. Soluna dön 70 vur. Sağ tarafında var ya 3 partiye vurdum ben. Kimler? GHT Narjin. İki partiymiş.
Vallahi benim 60 düşmüştü bir önceki turda. 70 attım ben oraya, hepsine değmedi.
Bak kutulardan ironik rombet atıyor. Yanlışla çöpe atma. Bunlar 6-7 bin lira ediyor bak.
Bir TH'lerde atıyor.
Yap.
Açıldım amına koyayım ya.
İlerle sağına. Koş. Çık geri çık geri çık. Çık. Kafana 70 vur. Çık geri. Bekle. Ortaya koş atmış. Sollu.
User joined your channel.
Vur. Çık geri.
Bekle gitme gitme. Çık geri. Bekle. 70 koş vur. Çık geri bekle. Bekle çık. Dön 60 ilerle. İlerle 60 koş. Vur. Vurma ilerle. Vur. Öldük. Ölmedik. Çık.
Yo ölmedi.
Çiftleme de var.
Çık geri mi? En sağın geliyor. Bekle. Restoresin bekle. Bekle. Soluna 70'den. Vur. Çık. Ölmedi.
Çiftin var.
En sağ dip bekle. Çiftle Nova'nın çık geri çık. Çık. Dön şimdi sana. Vur. İkinci 60 koş vur. Vurma ilerle. Vur. Vurma en sağına vur. Haydi çık geri. Soluna dön 70. Vur. Yanına vur.
Aldım 4'ü.
Ya
SC'lere basın.
Aldım Fero.
Sağ dipten herhalde bayağı düştü.
4 aldım burada.
Herhalde bugün Rostar'ı tamamlar filme geç.
Bekle.
Ha.
Bekle gitme gitme gitme. Çık geri. Çık geri bak öleceksin çık. Dön sağına. Vur. Soluna dön 70 ilerle. Vur.
Hadi ananı sikim hadi. Ananı sikim düşmedi.
Aldım beni çek. Düştün değil mi orada?
70 düşmedi.
Düştü düştü 70.
Düştü 70'e.
Düştü.
Derken öldüm.
Fazla geride kalman yeterli ya.
Alaaddin kitap daha iyi değil mi? 7 düşer.
SC'lere dikkat. SC'ler bitmiş.
yok abi full full daha iyi bence.
Full daha mı?
Hı hı.
Yap. Çık geri çık. Vuracaklar çık.
7'yi aldım. 7'yi aldım.
4 aldım. 4 aldım.
8'i alacağım.
Bekle. Yürü sağ ol ilerle 60. Çık geri. Çık geri. Çık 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 yeme çık. Bekle hiç. Çık geri bak benim kafamda bekle bekle. Dön sola 70. Çık geri bir tur. Dön ortaya sağlı bak. Bildiğim yere 60 vur. İlerle 70. Sağlı. En sağ teleporta vur. Çık geri. Çık seri çık seri çık.
5 6 aldım.
Restoresi. Bekle. Bekle içe dur. Hasan oyna bak. Çık geri. Teleportu dön 60. Vur. Vurma soluna. Dön. Vur. 70 koş arkasına ilerle. Vur. Yan da vur.
4'ü aldım.
Aldım 2.
5'i aldım. Selam.
Son iki tur daha vuralım Eren de bırakalım.
Dur lan görev bitecek ki.
Yürü sol ilerle.
Bekle. Koş 60 sollu. Sağ dibe doğru. Vur. Soluna 70 vur. Beni çek. Vurabilen var mı oraya?
Benim düşmedi.
Benim de olmuş sıkıntı.
Daha 17 dakika var. Bitirek hep beraber.
Bu işten başlıyor lava kadar. Bir buçuk parti.
Yarın iş var oğlum. Bir iki daha vurup çıkacağım ben.
Sıkıldım amına koyayım.
Yani
Bırakalım bırakalım. Hasan da çocuğu hastalanmış herhalde, oraya götürmek.
Bu görev bitmez zaten ya. Bir iki vurak yeter.
İki tane daha vurak.
Microphone muted.
Yap şunu. Yürü sol ilerle 60. Koş. Vur. Çık geri. Aldım 2.
Dördü
Ben sağına 70 dön. Çık geri. Çık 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 çık. Çık. Dön sağına 70 teleporta. Vur. Çık geri. Bekle. Sağ dip birlediğim yere koş 60 vur. Yanına vur. Haydi lan.
Düştü lan.
İyi zınk etti.
Görevi bitecek olan falan var mı kanki? Ona göre çıkalım.
Yok kanka.
Yeter yeter.
Kimsenin bitmez görevi.
Hadi elinize sağlık.
Ses ses.
Bitti mi herkes?
Pes etti kavatlar erkenden.
Yarın
Erken saldınız
Abi sıkıldı ya herkes.
Yarın ben 6 gibi gelirim, 5 gibi 6 gibi.
Ne zaman lan? Yarın mı?
Aha, 5-6 gibi.
8 eventine gelin oynarız.
8'e çoktan evde olurum yarın.
Göktürk duruyorsun değil mi sen?
Ha, ne zaman?
Ya bu map'ten sıkıldı insan.
Şimdi.